Allah çarpsın, Allah gazap etsin, Allah lanet etsin ki şu işi yapacağım veya yapmayacağım şeklinde yapılan yeminler geçerli midir? Yemin sayılır mı? Allah çarpsın, ekmek çarpsın veyahut çocuğumun ölüsünü göreyim şeklinde yapılan yeminler yemin sayılmaz. Çünkü bunlar tamamıyla beddua manası içermektedir. Hani Allah çarpsın ifadesi, Allah lanet etsin ifadesi, Allah gazap etsin ifadesi beddua manası içermektedir. Bedduada ise o iş yapıldıktan sonra o bedduanın meydana gelip gelmeyeceği kesin değildir. Kişi yemini herhangi bir şeye teşvik olsun veyahut herhangi bir şeye engel olsun diye yapar. Halbuki bu beddualar herhangi bir şeye engel olmaz veya herhangi bir şeye teşvik olmaz. Zira kişinin yaptığı bedduanın gerçekleşip gerçekleşmeyeceği Allah-u Teala'ca malumdur, kulca malum değildir. Malum olmayan, gerçekleşeceği kesin olmayan herhangi bir şeyle yemin edildiği takdirde yeminin manası olan kişinin kendisini herhangi bir şeye sürüklemesi, itici bir güç olması veyahut herhangi bir şeyden sakındırması manasında Allah-u Teala'nın ismiyle bir kuvvet, takviye meydana gelmemektedir. Nitekim herhangi bir insan ben Allah'a yemin ederim ki şu işi yapacağım inşallah, Allah'a yemin ederim ki şu işi yapmayacağım inşallah gibi bir tabirle yemin ettiği takdirde yemininin geçerli olmayacağını fukaha ittifakla beyan ediyorlar. Yani sebep olarak da burada kişi yeminini meşiyete, Allah-u Teala'nın dilemesine, iradesine bırakmıştır. Allah-u Teala'nın iradesi ise kulca meçhuldür. Yani olup olmayacağı, yapılıp yapılmayacağı, Allah-u Teala'nın iradesini kullanıp kullanmayacağı belli olmadığından dolayı yemin manası meydana gelmemiştir. Çünkü kişi Allah'ın meşiyetine dayandırdığı bir şeyde ne bir şeye kendisini sürüklemiş, teşvik etmiş, ne de herhangi bir şeyden sakındırma manasında yemini bir kuvvet, takviye olarak kullanmıştır diyerek yemin edilmeyeceğini söylüyorlar. Ekmek çarpsın, annemin, çocuğumun ölüsünü göreyim gibi tabirler ise hem Allah dışındaki bir şeye yemin olması hem de beddua manası içermesi manası içerdiğinden dolayı yemin sayılmayacaktır.